Merhaba arkadaşlar, Annemin İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün pişmiş ayva rengi desenli yazmaya çok beğeneceğiniz bir model hazırladım. İçindeki renklere göre bu iplikleri kullanacağım. Yeşil ipliğim var, numarası yok. Koyu pembe ipliğim var. Altın başak dört yüz altmış beş numara. Açık pembe ve petrol mavisi renklerim var. Numaraları yok. Açık mavi rengim var. Altın başak üç yüz altmış üç numara. Şimdi yapımına geçiyorum. Yazmam bu şekilde arkadaşlar. Renkleri de desenleri de çok güzel bir yazma. Kenarın zürafalarını yeşil iplikle geçmiştim. Aynı renk iplikle yapmaya başlıyorum. Buraya zürafa yapıyorum. İçine batarak üzerine küçük bir yaprak yapıyorum. Yanına bir yaprak daha yapıyorum. İkinci yaptığım yaprağın içine batarak ipliğimi uzatıyorum. İki tane zürafa atladım. Üçüncü zürafanın içine batıyorum. Orta aralığını bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Yanına biraz daha yaparak devam ediyorum.
dört tane zürafa yapıyorum. Bir zürafa atlayarak diğerinin içine batıyorum. Bu şekilde yuvanın içine batarak başa dönüyorum. Buraya beş tane yaprak yapıyorum. İpim üzerinden geçirerek baştaki yaprağın içine batıyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Yanındaki yaprağın içine batarak üzerlerine zürafalar yapıyorum. Başa dönüyorum. Buraya da pırpır yapıyorum. Tepede bir tane zürafa kalana kadar bu şekilde yapıyorum arkadaşlar.
Zürafamı yaptım. Üzerine de bir tane pırpır yapıyorum. Yaprağımı tamamladım. İpimi uzatarak son yaprağın içine batıyorum. Şimdi de yuvanın içine batıyorum. Buraya iki tane küçük yaprak yapıyorum. Dipteki zürafanın içine batarak bu tarafa da dört tane zürafa yapıyorum. Yanına da başa yaptığım yapraklardan yapıyorum. Bu sırayı böyle yaparak devam ediyorum arkadaşlar. Bu kadar yaptım. Orta aralığına beş tane yapraklardan koydum. Şimdi petrol mavisi iplikle buradaki yaprağın içine batıyorum. İki tane yaprak bırakmıştım. İlk yaprağın içine batıyorum.
Bu kadar ara bırakarak diğer yaprağın içine battım. Başa dönüyorum. Buranın içine on tane yaprak yapıyorum. Bu büyüklükte. Yaprakları tamamladım. Son yaptığım yaprağın içine batıyorum. Yanındaki yaprağın içine batarak küçük bir ara bırakıyorum. Aynı şekilde diğerlerinin içine de batıyorum. Sonuncuya da battım. İpliğimi ve iğnemi burada bırakıyorum. Açık mavi ipliğimi aldım. Baştaki zürafanın içine batıyorum.
Buraya küçük bir yaprak yapıyorum. Bu şekilde. Diğer zürafaya geçiyorum. Küçük bir ara bırakarak buraya da bir yaprak yapıyorum. Aynı şekilde diğerlerinin üzerine de yapraklar yaparak sona kadar devam ediyorum. İpliğimi kesiyorum. Diğer iğnemi aldım. Baştaki zürafanın içine batıyorum. Şimdi de yaprağın içine batıyorum. Bu şekilde. Buradaki aranın içine batıyorum. İpliğimden bu kadar bırakarak aynı şekilde diğerlerinin üzerini de böyle geçiyorum.
İpliği kesiyorum. Modelim bu şekilde çok güzel görünüyor. Buraya diğer renklerle bir tane daha yaparak modelimi tamamlayacağım. Diğerini de yaptım. Çok gösterişli, çok güzel bir model oldu arkadaşlar. Renk uyumu da çok yakıştı. Yazmada da çok şık durdu. Bu modelin fiyatı iki yüz elli T L'den başlayabilir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.